Herkese merhaba arkadaşlar, ben Serdar Stone. Bugün arkadaşlar siz de TikTok'ta bir videonuzu reklam olarak nasıl yayınlayabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an TikTok'un profilimdeyim, TikTok'tayım. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle birkaç adım var, onu yapmamız gerekiyor. Yoksa reklam veremiyoruz arkadaşlar. Öncelikle profesyonel bir hesaba geçmemiz gerekiyor. O yüzden önce profesyonel hesaba geçmeyi göstereceğim. Profilinize geldikten sonra arkadaşlar şöyle 3 nokta var ya sağ üstteki, ona tıklıyorsunuz. Hesabı yönet diyorsunuz. Gördüğünüz gibi hesap kontrol var, bakın alt kısımda. Kişisel hesaba geç diyor bende. Çünkü ben şu an profesyonel hesaptayım. Siz de profesyonel hesap yazabilir. Şu an ne yazdığını hatırlamıyorum. Ona geçiş yapacaksınız arkadaşlar. Birkaç tane onaylamalar var. Onları yaptıktan sonra hesabınız profesyonel bir hesap olmuş olacak. Hatta şurada falan analizleri de görmüş olabilirsiniz. İşletme odası olsun, içerik üreticisi araçları olsun falan filan. Bunları görebilirsiniz zaten arkadaşlar. Bunlar gelecek profesyonel hesaba geçtikten sonra. Geçtik diye farz ediyorum. Geçtikten sonra arkadaşlar içerik üreticisi araçları bölümüne geliyorsunuz arkadaşlar. Geldikten sonra tanıt var. Bakın tanıt yazıyor. Buraya giriyorsunuz. Bekliyorum. Burada hangi videonuzu tanıtmak istediğinizi seçiyorsunuz. Mesela şu en baştakinin tanıtımını yapacağım ben mesela. Ne diyor? Harcanan jetonlar size gün olarak gösteriyor. Harcadığınız jetonu yani ve jeton olarak işlem görüyor sanırım. Jetonu alıyorsunuz, öyle reklam yapıyorsunuz sanırım. Yani şu an ilk defa sizinle ben de ilerleyeceğim. Adımları tek tek göreceğim. Daha önce hiç reklam vermedim çünkü. Ki reklam da vermeyeceğim zaten ben. Sadece göstereceğim arkadaşlar. Reklam vermek isteyen arkadaşlar için. Tanıtımını yapa tıkladıktan sonra arkadaşlar bizi bir ilerleme sayfasına yönlendiriyor. Hedefiniz ne diyor? Bu videoyu tanıtmak için bir hedef seçin diyor. Daha fazla izlenme diyor. Daha fazla web sitesi ziyareti diyor. Web sitesi bağlıyorsunuz mesela videoya. Oradan web sitenize trafik çekebiliyorsunuz. Yani kişileri yönlendirip oradaki bir ürünü falan satabilirsiniz mesela. Herhangi bir şey. Daha fazla takipçi diyor. Takipçi kazanma şansını arttırın diyor. Bu da büyük ihtimalle sürekli takip yapan kişilerin önüne düşecek gibi geliyor bana. Hani bazı insanlar oluyor ya, sürekli herkesi takip ediyor. Algoritma onu algılıyor. İşte onların önüne daha çok çıkartıyor ve takipçinizi bu şekilde daha çok arttırıyor gibi. Şu an daha fazla video izlenme diyeceğim ben. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Sonraki diyoruz. İzleyici seçin diyor. Otomatik TikTok sizi seçer diyor. Otomatik özel olarak da seçmek isterseniz de burada kadın erkek olarak belirleyebiliyorsunuz. Yaş olarak işte yaşını belirleyebiliyorsunuz. İlgi alanları bu, yani bu aşırı derecede olmuş. Eğitim bilmem ne hepsi yani tek tek seçilebiliyor. Bunlara gerek yok ya. Aslında bir noktada videonuza bağlı olarak değişebiliyor arkadaşlar bu. Eğitim videosu çekmişseniz eğitim videosuyla ilgilenenlerin daha çok o tarz video izleyenlerin önüne çıkartabilir. Bu tarz bir mantıkta büyük ihtimalle. O yüzden orayı size bırakıyorum. Özel deyip orayı seçebilirsiniz. Sonraki diyoruz. Burada otomatiği seçtim ben. 2 gün boyunca 400 harca diyor. 6054 üzeri görüntülenme gelecek. Bütçe İlerletelim şunu, ne oluyor? Mesela diyelim ki 100.000 bütçemiz var. 2 gün boyunca 200.000 diyor. Gün başına 100.000 alacak. Yani 100.000 coins alacak. Şu an coins'in fiyatını Allah bilir yani. 3 milyon izlenme alacak. En düşüğü de 100 arkadaşlar. İkisinden birini seçebiliyorsunuz. Süreyi de 7 gün yaptığınız zaman 700 coins alacak. Artı 10.595 görüntülenme, tahmini video görüntülenmeleri diyor. Bu şekilde bir izlenmeye 700 coins alacak. Buradan dediğim gibi arkadaşlar 7 gün boyunca şurayı da arttırabiliyorsunuz. Mesela 62.000 alacak, 943.000 izlenme gelecek. Bence hiç gerek yok ama yine reklam vermek isteyenler için çekiyorum bu videoyu. 7 gün boyunca 700 alacak. 10.000 üzeri izlenme alacak. Artık 10.000 izlenmeden size ne fayda sağlar onu orasında siz bileceksiniz. Sonraki diyoruz. Bize genel bakışı gösteriyor. İşte şu şu şu. Yetersiz jeton, jetonla işlem görüyormuş. İşte başta söylediğim gibi coins ile işlem görüyor. Alıyorsunuz, jetona yatırıyorsunuz parayı. Jetonunuz elinizde oluyor ve o jetonla da reklamınızı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Jetonum olsaydı yayınla diyecektim büyük ihtimalle ve yayına almış olacaktı reklam olarak, başka izleyenlerin önüne sunacaktı arkadaşlar benim videomu. Bu şekildeydi. Bu kadar basit aslında. Her zaman dediğim gibi bu videoyu bilmeyen arkadaşlarımız için çekiyorum. Bilen arkadaşlar zaten takır takır reklamını da verir. Her türlü işlemini de yapar zaten. Bilmeyen çok insan var eminim. O yüzden belki bir reklam verelim falan filan işte düşünceleri olabilir bazı insanlarda. Girsinler, izlesinler. Umarım yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki böyle bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.